Tekrar merhaba. Ee, Türkçe dersimize devam edeceğiz. Beşinci etkinlikte kaldık. Türkçe dersimiz beşinci etkinlik. Bay Yavaş metninin beşinci etkinliğinde kaldık. Ne diyor etkinlik? Bu metinde ne anlatılıyor? Bu metinde ne anlatılıyordu? Tekrardan bir okuyalım bakalım metnimizde ne anlatılıyormuş. Bay Yavaş. Bahar geldi, çiçekler açtı. Bay Yavaş uyandı, dışarı baktı. Güneşin sıcak ışıklarıyla ısınınca neşeyle dolandı. Ne zaman uyumuştu? Hatırlamak için düşündü, durdu. Sormak için birini ararken gölün kenarında zıp zıpı buldu. Bay Yavaş zıp zıp kurbağa, yeni uyandım. Ne zaman uyuduğumu hatırlayamadım. Zıp zıp kurbağa dedi ki, kış, kış yaklaşınca çamura gömüldüm. Bahar gelince yeniden göründüm. Kara kargaya sormalısın. Kış uykusuna yatmaz o, bilirsin. Bay Yavaş kara kargayı buldu. Ne zaman uyandığını ona sordu. Kara karga dedi ki, Ekim ayı gelmişti. Sen yuvana çekildin. Baharla birlikte yeniden gülümsedin. Çocuklar, bu metni ben okurken siz de parmağınızla takip ederek okuyun, tamam mı? Evet, şimdi beşinci etkinliğimize dönelim. Bu metinde ne anlatılıyor? Bu metinde Bay Yavaş'ın kış uykusundan uyanışı anlatılıyor. Kış uykusundan ne zaman uyandığını zıp zıp kurbağaya soruyor. O cevaplayamayınca kara kargaya soruyor. Çünkü o kış uykusuna yatmadığını söylüyor. E, kara karga da ona ne zaman uyuduğunu söylüyor. Ne zaman uyumuştu? Ekim ayı gelmişti diyor, değil mi çocuklar? O zaman biz kısaca bu metinde ne anlatılıyor yazalım. Bu metinde görüyor musunuz çocuklar? Biraz yukarıya çektim. Bu metinde kış uykusundan uyanan Bay Yavaş'ın ne zaman uyuduğu, ne zaman uyuduğunu öğrenmeye çalışıyor. Öğrenmesi de diyebiliriz çocuklar. Cümlemizin sonuna noktası.
Evet, bu metinde kış uykusundan uyanan Bay Yavaş'ın ne zaman uyuduğunu öğrenmesi anlatılıyor da diyebiliriz. Evet, ee, çocuklar, etkinlikleri yaptıysanız benim yaptıklarımla kontrol edin. Yanlışlarınızı düzeltin. Doğruysa zaten düzeltmenize gerek yok. Şimdi gelelim altıncı etkinliğimiz. Hmm, ne diyor? Metne farklı bir başlık yazalım. Metne başka bir başka bir farklı, farklı bir başlık ne olabilir metne? Bay Yavaş'a uygun. İşte zıp zıp kurbağa olabilir. İşte kara karga olabilir ya da üç arkadaş yazabiliriz. Ormandaki üç arkadaş yazabiliriz. Ya da kış uykusundan uyanan kurbağa diyebiliriz. Ne diyelim? Ne zaman uyandığını arayan da diyebiliriz. O zaman ne diyelim? Bay Yavaş uygun. Zıp zıp kurbağa. Bay Yavaş'ın arkadaşları diyebiliriz. Ormandaki hayvanlar da diyebiliriz. Kış uykusundan uyanan hayvanlar da diyebiliriz. Ormandaki dostlar da güzel değil mi? Dostlar. İki kelimelik bir başlık bulduk. Siz istediğiniz başlığı söyleyebilir, yazabilirsiniz çocuklar. Benim yazdığıma bağlı kalmıyorsunuz. Evet, gelelim. Doğada hangi hayvanlarla karşılaşırsınız? Doğada bir sürü hayvanla karşılaşırız. Kuşlarla karşılaşırız, köpeklerle, kedilerle. Değil mi çocuklar? Ormanda daha da çok hayvan var. İşte tavşan, kaplumbağa, kurbağa, bir sürü kelebek. Doğada bir sürü hayvan var değil mi çocuklar? Şimdi yedinci etkinliğimize bakalım. Metinde anlatılanların başına gülen surat, diğerine üzgün surat çizelim. Şimdi metinde anlatıldıysa gülen surat, anlatılmadıysa üzgün surat çizeceğiz yedinci etkinliğimizde. İlk cümleyi okuyorum. Zıp zıp gölün kenarında duruyordu. Doğru mu? Zıp zıp gölün kenarında duruyordu. Hemen açıyoruz metnimize bakıyoruz. Zıp zıp gölün kenarında zıp zıpı buldu. Evet, doğru. O zaman buraya ne yapıyoruz? Gülen surat yapıyoruz. Bay Yavaş ne zaman uyuduğunu hatırladı. Hatırladı mı? Hatırlamadığı için zıp zıpa gidiyor, oradan kara kargaya gidiyor. Bu yanlış. O zaman buna da ne yapıyoruz? Üzgün surat. Zıp zıp kış yaklaşınca çamura gömülmüş. Evet, zıp zıp kış yaklaşınca kurbağa çamura gömüldüğü için e, Bay Yavaş'ın ne zaman uyuduğunu bilmiyor. Kara karga kış uykusuna yatmış. Hmm, kargalar kuş uykusuna yatmaz değil mi çocuklar?
Metnimizde de zaten yatmamıştı. Bu yanlış. Üzgün surat. Bay Yavaş oyun oynamak için zıp zıpı aramış. Bay Yavaş oyun oynamak için mi zıp zıpı arıyor yoksa kış uykusundan ne zaman uyandığını sormak için mi? Bu da yanlış. Üzgün surat. Evet. Sekizinci etkinliğimize bakalım. Sekizinci etkinliğimiz yazıda yanlışları düzelterek yazalım. Hmm. Bir metin verilmiş fok balığıyla ilgili ama yazım yanlışlıkları var. Şimdi bu yazım yanlışlıklarını bulalım. Bir kere ilk önce yazım yanlışlığı nerede olmuş? Başlıkta. Başlıkların ilk harfi nasıl yazılır çocuklar? Büyük. O zaman ilk o yanlışlığı düzelterek başlıyoruz. Büyük F, fok balığı derken balığın B'si de nasıl yazılacak? Büyük. Sonraki yanlışlıklara bakalım. Fok balığı çok hızlı yüzer. Hem suda hem buzun altında uzun zaman yaşayabilir. Yönünü bıyıklarıyla bulur ve hiçbir zaman şaşırmaz. Şimdi bakın burada bir sürü cümleler var. Cümlelerin sonuna nokta geliyor. Noktadan sonra büyük harfle başlıyor ve cümlenin ilk harfi, buradaki ilk hatamız fok balığın F'si nasıl olacak? Büyük. Fok balığı, metni tekrar yazıyoruz. Çok hızlı yüzer. Çocuklar, burada metin bit, cümle bitmiş. Cümle bittiği için bu cümlenin sonuna nokta gelecek. Yani şuradaki hata virgül değil nokta. Noktadan sonra hemin H'si de nasıl olacak? Büyük olacak. Hem suda virgül hem buzun altında uzun zaman yaşayabilir. Burada bir sıkıntı yok. Ve cümlenin sonuna ne gelecek? Nokta. Noktadan sonra yönünün y'sı, y'si nasıl olacak? Büyük. Cümle, bakın sözcüğüm satır sonuna sığmadı. Satır sonuna sığmayan sözcükleri nasıl yazıyorduk? Kısa çizgiyle. Yönü, yönünü bıyıklarıyla bulur. Yine bulur ve cümle bitmemiş çocuklar. Bulur ve hiçbir zaman şaşırmaz.
Kamera olduğu için çok kötü yazıyorum. Kameradan yaklaşmıyor elim. Evet. Siz daha düzgün ve güzel yazın çocuklar. Evet, doğrusunu da gördüğünüz gibi zoomlayıp, durdurup, zoomlayıp, büyütüp etkinliğinizi yapın çocuklar ders kitabınızdaki. Gelelim dokuzuncu etkinliğe. dokuzuncu etkinliğimiz karışık verilmiş kelimelerle anlamlı ve kurallı cümleler yazalım. Bakalım ilk karışık sözcüklerimiz nelermiş. Bununla ilgili ben size e, dil bilgisi dersinde, Türkçe dersinde yaptırdım. Sırtındadır evi kaplumbağanın. Hmm, ne olur bunun cümlesi? Kaplumbağanın evi sırtındadır. Cümlenin ilk harfi büyük. Kaplumbağanın evi sırtındadır. Cümlenin sonuna nokta. Cümlenin ilk harfi büyük. Bu kurallara dikkat edelim. Diğer sözcüklerimize bakalım. Yaşar, kaplumbağa, karada. Hmm, ne olacak? Kaplumbağa karada yaşar. Yine ne yaptım? Cümlemin sonuna nokta. Cümlenin ilk harfini büyük yazdım. Bayılır uykusuna kış kaplumbağa. Ne diyeceğiz çocuklar? Bakın buradaki sözcüklerin bazıları sarı. Neden sarı? Bunlara dikkat çekiyor. Sırtındadır. Nerede olmalı? Cümlenin sonunda. Yaşar. Nerede olmalı? Cümlenin sonunda. Çocuklar, iş, oluş, hareket bildiren sözcükler kurallı cümlelerde cümlelerin sonuna yazılır. Şimdi bu cümleyi de siz düşünün bakalım. Bayılır uykusuna kış kaplumbağa. Bayılır nerede olacak çocuklar? Bakın sarı renkli cümlenin sonunda. Peki bayılır, kim bayılır? Kaplumbağa. Peki neye bayılır? Kış uykusuna. Uyku kışın, uykusuna kış diyemeyiz. Ne deriz? Kış uykusuna. O zaman neyle başlayacağız? Kaplumbağa cümlenin sonuna nokta. Yine cümlemizin ilk harfi büyük. Kurallı cümlelerde iş, oluş, hareket bildiren sözcükler. İlk cümlemizin sözcüğü sırtındadır. Nerede? Cümlenin sonunda. Yaşar. Nerede? Cümlenin sonunda. Bayılır. Nerede? Cümlenin sonunda. Kurallı cümlelerde iş, oluş, hareket bildiren sözcükleri cümlelerin sonuna yerleştiriyoruz çocuklar. Evet. Bugünkü e, Türk bu hafta hatta bu haftaki Türkçe metnimiz Bay Yavaş'ın etkinlikleri bitti. Haftaya bir okul gezisi var. Onu haftaya yapacağız.
Ee, etkinliklerinizi benim anlattığım şekilde dondurarak, durdurarak yaparsanız sevinirim çocuklar. Yaptıklarınızın da fotosunu atın bana. Benim bu arada telefonum bozuk. Ee, tamir olunca ben onlara bakacağım, tamam mı? Aferin size, teşekkürler. Bay bay.